Günaha üzülmemek o günahtan çok daha büyük bir günahtır. İşte en berbat hal budur. Günahtan rahatsızlık duymamak o günahtan çok daha büyük bir günahtır. Günahın götürdüğü yeri fark ettiniz mi? Günahtan rahatsızlık duymama hali. Şu Risale-i Nur'daki cümleyi tekrar okuyayım mı? Yoksa büyük günahları serbest işleyip istiğfar etmemek ve aldırmamak. Ya cümleye bakar mısınız? O imandan hissesi olmadığına delildir diyor. Kalbinde küçücük beyaz parça kalsaydı işlediği günahtan teessür duyacaktı. Bir kalbin teessür duymaması canlı kalmadığını gösteriyor. Şimdi elimi koydum buraya. İğneyi batırdın, eyvah dedim. Neyin alameti? Canlılık alameti. Elimi koydum buraya. İğne batırdın. Bıçak batırdın. Buramı yaktın. Hiç eyvah demiyorum. Neyin alameti? Ölmüşlüğün alameti. Bir insanın günah içerisinde acı duymaması kalbin ölmüşlüğünün alameti. Ve lütfen cümleye dikkat edin, o imandan hissesi olmadığına delildir diyor ya. Cümleyi ters çevirelim. Bir müminin günaha ilk tepkisi, buyurun, istiğfardır. İstiğfara yöneliyorsan kalbinde hayat vardır, iman vardır. Bir büyük günah seni istiğfara sevk ediyorsa, büyük de olsa küçüktür. Yıllardır duymuşsunuzdur ya, bizim yazgımızda günah var. Matematiğini anladınız mı? Yazgımızda günah var. Günahtan sonra hemen istiğfar olması şartıyla. Günahta ısrar bir insanı küfür yoluna sokabiliyor. Onun için günah, kalp canlıysa bir insanı hemen istiğfara sürükler. Biraz istiğfar anlatmam lazım. İstiğfar Allah'tan suçlarının bağışlanmasını istemen demektir. Ne demektir istiğfar? Allah'tan suçlarının bağışlanmasını istemen. Günahlar, hatalar ruhta bir deformasyon oluşturur. Algoritmasını bozar. İstiğfar ise yeniden fıtrat-ı asliyeye dönmek demektir. Ya olamıyorum, eskisi gibi ibadetten lezzet alamıyorum. Bir şey yap. Ne yap? İstiğfar et, fıtrat-ı asliyene dön. Yani Allah Azze ve Celle'nin seni yarattığı ilk günkü gibi o temizliğe dön. Bir anda olur mu? Ne derecede kuvvetli, şiddetli ve samimi istiğfar edersen o derece hızlı olur. Yani senin samimiyetine bağlı istiğfar. Anladınız değil mi? Madem samimiyete bağlı, o zaman çok önemli bir kural daha geliyor. İstiğfarda şuur esastır. Bir insanın şuursuzca ettiği Allah'ım affet, Allah'ım affet demeleri Allah muhafaza yalan hükmüne bile geçebilir. İstiğfarda ne esastır? Şuur esastır. Benim ben o köpekten, çakaldan bozma kulun ya Rab, hiçbir şeye layık olmayan ama senin medet ettiğin, himmet ettiğin, lütfettiğin, yaşattığın, nefes verdiğin, şu taş etmediğin insan ettiğin, şu kuş etmediğin insan ettiğin ben yine sana hadsizlik ettim, yine kapında son nefesimi buldum. Yani o namazdaki secde hali bile böyle yanlış anlaşılmazsa eğer, yani böyle gelir de kapıya o kemik dilenmek için kapıyı tırmalar ya, yani o secde hali bile böyle bir hissiyatla gitmek gerekiyor.
Geldim başımı eğiyorum, kapındayım, ne olur aç. Yalvarırım aç şu kapıyı, ne olur içeri sok beni. İstiğfar bu. Madem öyle istiğfarın en zirve yeri neresi oldu? Allah'la en yakın olduğun yer. Yani secde hali. Bakın hadiste diyor ki ne mutlu o kimseye ki defterinde çok istiğfar bulunur. Kim söylüyor bunu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunu söylüyor ve önerisi de sünnet olan namazlardan sonra biz 3 kez istiğfar ederiz. Namazı bitiririz, ne deriz? Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el-azim, değil mi? İlahir. O şekilde devam ederiz. Neden? Çünkü Allah'a en yakın olduğun an Allah'ın en sevdiği işi yapıyorsun. Tövbe dileniyorsun, istiğfar dileniyorsun. Şimdi Miraç sayılan bir namazda insan kendi hesapları peşinde koşuyorsa Allah'a saygısızlık yapıyor demektir. Buyurun namazdaki ahvalimize bakalım. Zihnimizde gezenlere kalbimizde gezenlere. Zaten zihninde gezen kalpte gezen demek. Hadsizlik ettik mi Allah'a? Ettik. Miraç hükmündeki bir namazda. O namazda Miraç'ta duyulan hissiyatların duyulması lazımdı, duymadın. Kendi benliğinde boğuldun yine. Kendi hesaplarına takıldın. Allah'ın hesaplarını unuttun, sildin geçtin. Namazdasın ama zihninde dolaşanlar hep senin nefsinle alakalı şeyler. Bari namazdan uyanınca istiğfarla yaptığının farkına var. Ya Rab şu yarım yamalak kulun gene namazda huzurunda olduğunu düşünemedi. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Anladınız mı neden sünnet olduğunu? Onu ifade etmeye çalışıyorum. Tabii formalite şeklinde ibadet yapanların duyacağı işler değil bunlar. Bu istiğfarın en güzel anı nedir? El cevap gece gece. Gece namazı tam istiğfar vaktidir. Herkes uykuda. Ruhunun bütün özelliklerini kapatmış. Sen uyanıyorsun, affet ya Rab diye çığlık atıyorsun. İstiğfarın en zirvelere taştığı bir an gece namazı. Yani Allah Azze ve Celle tövbenin samimiyetini buraya saklamış. O yüzden öyle diyorlar. Yani 40 gece Allah'tan bir şey iste de vermesin. Mümkün değil diyorlar. Samimiyetimize bakan işler. Ah o fıtrat asliyemize dönsek de o samimiyeti elde etsek. O kadar çok nefsin iç hesapları karışmış ki şu ruha. Bizi helakete sürüklemez inşallah. Çok kısa vakte ölüp gideceğiz. Çok kısa. Çok kısa. Bak saçlar beyazlamış, dökülmüş, beller bükülmüş. Ya bizim burada kaçımız gençlik arkadaşı, öyle mi? Ne ara gidiyor bu iş ya? Ne ara? İstiğfar için hususi bir zamana ve mekana gerek var mıdır? El cevap, istiğfar için hususi bir zaman ve mekana gerek yoktur. Ama hususi bir alarm vardır. Nedir o? İnsanın bir anda kalbinin yumuşadığı bir an vardır. Günahlar akla gelir. Tam o anda kurbet esintileri vardır. Ne demek o? Şu demek. Allah Azze ve Celle diyor ki gel. O yüzden Ehlullah diyor ki kalbin birinci ilhamını sakın yapmamazlık etmeyin. Bizzat Allah'tan çağrı diyorlar.
Kalpten birinci gelen fıtri. Eyvah günahlarım dedin ya. Eyvah bir hayır yap dedin ya. Eyvah şuraya gideyim dedin ya. Eyvah şu ceketi infak edeyim dedin ya. Onu sakın tepme diyor. Sakın ikinci niyet girmesin diyor. O birinci ilhamat bizzat Allah'tan sana yakınlığını arttırman için gelen ilham diyorlar. O birinci ilhamda bir anda kalp yumuşar. Ne gelir akla? Günahlar. Bu ne demek biliyor musun? Kurbet esintisi. Allah Azze ve Celle diyor ki gel, daha yakına gel. Gel bana gel diyor. Neyle? İstiğfar ile. İstiğfarın hususi zamanı mekanı yoktur. Özellikle kalbin yumuşadığı o anlar. Hadi o anda ki tamam akşam yaparım, bitti işin. O birinci ilhamı ne yap ne et kaçırma. O an Kur'an okuyasın geldi. Ya oku. O an tövbe edesin geldi, et. O an infak edesin geldi. O an karar veresin geldi. Hayır, bu iş böyle olmaz. Kur'an'daki ayetler bana ne emrediyor anlayacaksın, insan gibi yaşayacaksın. Asla tepmeyeceksin. Asla. Birinci ilhamata ikinci hesaplar girdiği anda o fıtriliği bozuyor, mahvediyor. Büyüklerde istiğfar nasıl olmuş? Birkaç örnekte onlardan vereyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Ebu Bekir'e öğrettiği bir dua var. Dua şöyle. Duayı dinlerken amin diyelim. Bizim de duamız bu dua olsun. Allah'ım muhakkak ben nefsime namütenahi zulümde bulundum. Nefse zulümde bulunmak ne demek? Onu alıp cehenneme göndermek demek. Haşa o bunlardan öyle insanlar değil o. Onların yüceliğinin sözleri bunlar. Günahları bağışlayacak senden gayrı kimse yoktur. Nezd-i uluhiyetinden hususi ve sürpriz bir mağfiretle beni yarlığa ve bana merhamet et. Şüphesiz ki sen yegane, gafur ve rahimsin. Amin, amin. Ebu Hureyre radıyallahu anh her gün 12.000 defa istiğfar ediyormuş. Diyorlar ki ya Ebu Hureyre fazla değil mi? Diyor ki günahlarıma dedince. Ebu Hureyre'nin ne günahı var biz bilmiyoruz yani. Hayatının 3 yılına asırları sığdırmış. Bugün hadis kitaplarını açın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın isminden sonra göreceğiniz en çok isim Ebu Hureyre'dir. Ondan sonra da en çok hadis rivayet eden Ayşe annemiz gelir ilahi. 3 yılına koca dağlar ömür sığdırmış. Günde 12.000 kez istiğfar ediyor. Ya Ebu Hureyre çok değil mi? Diyor ki hayır, günahlarıma dedince diyor. İhtimal ki onlar akıllarından geçen Allah'tan uzaklaştıracak bir lokma ekmeğe bile binler tövbe istiğfar ediyorlar benim anladığım. Yoksa Ebu Hureyre'nin ne günahı vardır biz onu bilemiyoruz. Efendimiz Aleyhisselam'ın Ebu Hureyre'ye öğrettiği başka bir dua şu şekildedir. Ey bütün eksik ve kusurlardan münezzeh bulunan Rabbim! Seni zatına yakışmayan her şeyden tenzih ederim. Allah'ım günahımı bağışlamanı diler ve rahmetini dilenirim. Allah'ım ilmimi arttır ve beni hidayete erdikten sonra bir daha kalbimi kaydırma. Katından bana rahmet lütfet. Şüphesiz ki sen çok lütufkar ve hapsın.
Amin. 26. sözde Üstad Hazretleri şu cümleyi söylüyor. Dua ve tevekkül meyelan-ı hayra büyük bir kuvvet verdiği gibi, yani içinde güzel hayırlar yapmaya meyiller var. Dua ve tevekkül buna kuvvet veriyor. İstiğfar ve tevbe dahi meyelan-ı şerri keser, tecavüzatını kırar. İçinde büyüyüp seni kötülüğe götürecek bir günah var. Ya Rab kes kafasını diyorsun. Neyle diyeceksin? İstiğfar ve tövbe. Anlıyor musunuz istiğfardaki gücü? Kime bu güç? Bu şekilde inanana. Allah'a bu şekilde hüsnü zannedene bu güç. Bu şekilde inanmadan aman ben de bir dileyim, Allah dilerse verir ama doğrusu o şekilde değil. Onu demek istedim.